Tüm evrenin korkunç bir sarsıntıyla yok edileceği kıyamet saati, iyice yaklaştı ve kıyameti ispatlayan açık bir delil. Son elçiye bahşedilen apaçık mucize olarak, bir gece Mekke'de, Peygamberimizin ve müşriklerin gözleri önünde ay, kısa bir süre için ortadan ikiye yarıldı. Dinimizde kıyametin gerçekleşmesi için birçok alametin gerçekleşmesi gerekiyor ki, kıyamet o zaman kopabilir. Diğer insanlar ise, bu kıyamet konusuna bilim ve hesaplama ile yaklaşıyor. Kıyametin yaklaştığını ise, bir saat yaparak ölçmeye önceki yıllarda başlandı bile. Gelin bu kıyamet saatini bir inceleyelim. Dünyanın sonunu göstermek için kullanılan sembolik bir saat olan kıyamet saati, bu yıl sona hiç olmadığı kadar yaklaştı. Üstelik saat, virüs salgını dünyayı etkilemeye başladığından bu yana daha hiç güncellenmedi. Atom çağının kapılarını açan bilim insanları, 73 yıl önce insanlık için bir kıyamet saati oluşturdular. Kıyamet Saati, Chicago Üniversitesi'ndeki Bulletin of the Atomic Scientists yönetici kadrosu tarafından ilk kez 1947 yılında oluşturuldu ve Amerika ile Sovyetler Birliği arasındaki nükleer rekabetin uyarı göstergesi olarak ortaya çıktı. Nükleer kıyameti temsil eden ve insan eliyle ayarlanan kıyamet saati ilk olarak gece yarısına 7 dakika kalaya sabitlenmişti. Saat 12, insanlığın geleceğini yok edeceği zamanı temsil ediyor. Kıyamet saati, insanlık için kesin bir geri sayım değil ve elbette, bir sembolden ibaret. Kıyamet saati, ABD ve Rusya arasındaki soğuk savaş döneminden bu yana birçok kez değişiklik geçirdi. Saat, kıyamete en çok 1953, 2018 ve 2020 yıllarında yaklaştı. 1953 yılında ABD ve Rusya'nın karşılıklı olarak hidrojen bombalarını test etmesi saatin gece yarısına 2 dakika kalaya ilerlemesine neden olmuştu. Bulletin of the Atomic Scientists, iklim değişikliğinin artan etkileri nedeniyle kıyamet saatini, Ocak 2018'de bir kez daha 120 saniye kalaya ayarladı. Ancak şu anda gece yarısına uzaklığı yalnızca 100 saniye olan saat, sona hiç bu kadar yakın olmamıştı. Saatin gece yarısına en uzakta olduğu yıl ise, 17 dakikayla 1991 yılı olarak biliniyor. Atom Uzmanları Bülteni Yönetim Kurulu, Ocak 2020'de saati 100 saniye kalaya ayarladıklarında, virüs salgını henüz dünyayı kasıp kavurmamıştı. Kıyamet saati, salgının ardından hiç hareket etmedi ve aslında bu şaşırtıcı değil. Yönetim kurulu, saati tahmin etmek için yılda iki kez toplanıyor ve saat her çıkmaza yanıt olarak hızlı bir şekilde ayarlanmıyor. Virüs salgınının saatin bir sonraki hareketinde rol oynaması muhtemel. Dünyanın gidişatı son yıllarda oldukça endişe verici ve kıyamet saati, yakında yelkovanı biraz daha ilerleterek yaşananlara tepkisini gösterebilir.